Böyle akıllı defter, bilişim ve teknolojileri ve yazılım dersi, iletişim, araştırma ve işbirliği, ondan sonra ürün oluşturma, e, bilişim teknolojileri, yani burada etik ve güvenlik, problem çözme ve programlama, ürün oluşturma. Böyle bir kitap var arkadaşlar. Bu da beşinci sınıflara göre. Benim gibi beşinci sınıflar bu kitabı alabilir. Bunun eğer bir değişini de almak istiyorsanız, eğer benden öğrenmek istiyorsanız öbür e, öğrendiğim kanallara izleyin. Şimdi içine beraber bakacağız. Şöyle içim. Buradan e, böyle ilk önce şöyle bir yazı çıkıyor. Özgeçmiş adı, yani benim adım Ela, soyadı Küçük Topçu. Okulu Şehit Yılmaz Güneş Ortaokulu. Sınıfım beşti. Okuluna altı yüz elli altı. Eğer buraya fotoğraf yapıştırmak istiyorsanız buraya yapıştırabilirsiniz. İlgi alanlarına açıklamalar falan var. Burada e, sizin de böyle bir tane. Benim burada ödevim olduğu için ben buradan açtım sayfayı. E, sayfa buradan bilişim şöyle. Benim kameram birazcık <laughs> şey, niye netlemiyorsun? Netlemiyor. Neyse, burada benim sayfam var. Sizinle birlikte burada göstereyim. Burada e, kitap okuyabilirsiniz. yirmi, yirmi iki, yirmi üç sayfalarımızdan ödev varmış. O sayfaya doğru gidiyorum. Açtım. yirmi, yirmi bir ve arkadan açıldım. Ee, bir dakika. Hemen geliyorum. Kitabı hem de e, bir yandan da sizinle tutamıyorum. Oldu. Ben sayfamı böyle yaptım. Ee, şöyle tükenmez kalem. <laughs> Burada hep ders çalıştığım için. Ee, buradan benim yapacağım sayfa ve sayfalar var. yirmi, yirmi iki, yirmi, yirmi iki, yirmi üçüncü sayfalar. Benim ödevim burası değil. O yüzden de burada yapacağım. Şimdi kamerayı döndürüyorum.